Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çok eğlenceli ve farklı bir video ile karşınızdayız. Arkamda gördüğünüz gibi bir sürü M T sıfır yedi var. Yanlarında da sahipleri. Ortada da Honda Hornet var. Bildiğiniz gibi piyasayı domine eden bir M T sıfır yedi vardı. Uzun yıllardır piyasaya hakimdi. Ta ki Honda eşek arısı Hornet'ini güncelleyip piyasaya çıkarana kadar. Şimdi biz de aldık M T yedi kullanıcısı arkadaşları tek tek Hornet'i test ettireceğiz. M T yedi kullanıcısı olarak Hornet'i nasıl buldular? Sevdiler mi? Beğendikleri, beğenmedikleri taraflar nereler? Objektif olarak onlardan anlatmalarını isteyeceğiz. Ama önce arkamdaki arkadaşları tek tek bir tanıyalım.
İsmim Serkan Demirok. M T yediyi alalı yaklaşık bir üç dört bin kilometre yaptım bu M T ile. iki yüz elli C C'den geçtim ve alabileceğim başka opsiyon bulamadığım için, yani kendi tarzımda M T yedi aldım. Gücünden şu anlık memnunum. Ama bakalım testten sonra ne olacak?
Merhaba, ben Şevket. Yaklaşık altı yedi yıldır bir motosiklet geçmişim var. iki bin yirmi ikinin Nisan ayında M T sıfır yedi almaya karar verdim. R yirmi beş kullanıcısıydım. M T sıfır yediye geçme nedenim ise ara geçiş motoru olarak herhangi bir alternatif olmadığı için M T sıfır yediyi almak istedim. Aldığım için de memnunum. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamadım motorla ilgili. Yaklaşık bir buçuk ay önce bir önceki M T yedi motorumu satıp tekrar M T yedi aldım. Bu motor ona nazaran daha da esniyor. Bunda onu biraz yaşıyorum. Lastiklerim bir tık daha iyi olmasına rağmen. Hornet'ten beklentim var. Kullanış beklentilerimi ise test sürüşünden sonra göreceğim.
Benim ismim Anıl. Başlangıç motorum sıfır yedi. Son bir yıldır M T yedi kullanıyorum. Arabada olduğu gibi motorda da Japon'u seviyoruz. Naked ve oturuşu rahat başka motor kafamda bulamadım. Tabii aldığım dönemde M T yediyi karşılaştırabileceğim bir motor yoktu. Fakat şimdi Hornet çıktı. Lansmanda da baktım. doksan iki beygir, fakat arka lastiklerin yüz altmış taban oluşundan dolayı virajlara nasıl girecek? Ee, özellikle frenler ve yeni nesil amortisörünü merak ediyorum. Çünkü ben bir doksan beş boyunda olduğum için şehir içinde e, konfora önem veriyorum. Ve ayrıca yapı olarak da motorda nasıl rahat edeceğimi çok merak ediyorum. M T yedide bayağı rahatım. Fakat Hornet'i de göreceğiz.
Merhabalar, ismim Faruk. beş yıldır motor kullanıyorum. Daha öncesinde de düşük C C motorla başladım tabii ki de. Neden M T aldım? Çünkü M T klasmanında başka bir motor yoktu. Şimdi Hornet çıktı. M T yetmiş beş beygir, Hornet doksan iki beygir. Arasındaki farkı göreceğiz deneyimden sonra. Bakacağız.
Sırayla teste çıkacaksınız arkadaşlar. Çıkmadan önce üç tane kendi modu var. Bir tane de user ayarlayabildiğiniz mod var. Dördünü de deneyebilirsiniz yolda giderken. Sizden istediğim sürüş konforu, tepkimesi, frenleri, oturuş pozisyonu. Döndüğünüzde bunları tek tek konuşacağız. Genel olarak motoru M T kullanıcısı olarak incelemenizi istiyorum. Arkadaşlar sizi şöyle alalım. İlk olarak sen başla, sırayla başlayalım. Objektif yorumlarını bekliyoruz. Biz burada olacağız. Nasıl buldun Hornet'i?
Gerçekten ön yargılıydım abi. Beklediğimden fazlası çıktı. Yani ön yargılarımı kırdı ya. Tüm modlarını denedim. Ee, daha çok frenlerini test ettim. M T'de herkesin şikayetçi olduğu, benim de dahil. Sürekli dur kalk yaptım. Ani fren yaptım. Dikkatimi çeken bir detaysa A B S'de dörtlüleri yakıyor. O da büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Sele gerçekten rahat, yumuşak. M T'ye göre yumuşak ve şu oturuş pozisyonu, motoru cidden kavrayabiliyorum yani. Hoşuma gitti.
Güç, ivmelenme, gaz açınca
Ya onda pek ben ayırt edemedim.
fark veremedim mi?
Yani belki de M T'ye yeni geçtiğim için olabilir.
Hı hı.
Ama hoşuma gitti. Alınabilecek bir motor. Ben M T'nin tasarımını daha çok seviyorum. Bu biraz dediğiniz gibi arı gibi duruyor. Onun dışında başka eleştirebileceğim bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Sıradaki test kullanıcımız Şevket. Ne bekliyorsun motordan? Hemen gitmeden sonra.
Motordan açıkçası viraj bekliyorum. En çok merak ettiğim şey virajda bana güven vermesi. M T sıfır yediden aldığım o viraj korkusunu bundan almayı beklemiyorum yani. Virajda güvende hissetmek istiyorum.
O zaman sana hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler.
Evet, sıcağı sıcağına M T sıfır yedi kullanıcısından bir Hornet yorumu. Kaskı çıkar istersen, rahat alalım sesini. Yüzü gülüyor, dur bakalım ne anlatacak.
Abi bu neymiş ya? <laughs> yetmiş beş beygir kullanıcısıyım M T sıfır yedide. doksan iki beygirin o aradaki on yedi beygirlik fark yani çok bariz fark ediyor. Alt devirlerde olsun, üst devirlerde olsun çok aşırı derecede bir tork ve e, beygir farkı var. Çok güzel şekilde hissettiriyor.
Virajı çok merak ediyordum.
Virajı, virajını çok merak ediyordum. Şasesi M T sıfır yedi gibi böyle oynamıyor. Yani ben yatarım diyor. Çok güzel bir şekilde e, yol üstünde frenlemesi olsun, virajı olsun. Yüksek hızlarda da yine S çizerek denedim. Mükemmel bir şekilde güven veriyor.
Başka ne fark ettin motordan? Böyle M T'den inip buna bindin. Çünkü M T ile geldik biz buraya. Ondan indin buna bindin. Ne fark ettin motorda M T'ye göre?
Göstergesi M T sıfır yediden biraz daha uzak. Göstergeye bakacağım zaman yol ile kontağımı kopartmıyorum. Tek şeyi sinyalini biraz zor buldum. Muhtemelen bu M T sıfır yediye alışkın olmaktan dolayı. Fabrikasyon lastiklerle şu an üstünde galiba.
Hı hı.
Fabrikasyon lastikleri olmasına rağmen mükemmel bir şekilde yol tutuşu veriyor. Sport modunda gaz tepkisini denedim. M T sıfır yediden kat kat daha iyi. Yaramazlık olarak M T sıfır yediye garaja göndereceğine eminim.
Yaptın mı yaramazlık?
Yaramazlık çok şey yapmadım.
Yaptıysan çektik.
<laughs> Emanet motor ama limitleri zorladım fakat öyle teker vesaire denemeye kalkışmadım.
<laughs>
Ama gaz tepkisini görmek için teker denemeye gerek yok.
Hornet dediğimde aklına ilk ne gelecek şimdi? Bindin, sürdün, gittin, geldin ya.
Konfor, konfor, güç ve güvenlik üçü de bir arada.
Özellik olarak.
Ve teknolojik ayrıca.
Teşekkür ediyoruz.
Agresif duruyor biraz daha M T sıfır yedi. Muhtemelen gençler M T sıfır yedi tercih edecektir ama ben şu an e, değiştirecek olsam tasarıma çok bakmadan direkt bunu alırdım yani net. Tasarım diyenler kesinlikle önce bir test etsin. Ben de tasarıma önem veriyorum. Eminim bunu sürdükten sonra o teknolojikliği, işte o güvenliği, yol tutuşunu, o şasenin verdiği o M T sıfır yedideki o güvensizliği bunu da almadığında eminim bunu seçeceklerdir.
Gerçekten başarılıydı.
Unuttum dedi de araya ekleriz dedik. Senin unuttuğun bir şey varsa söyle. Virajlar başarılı. Yattım diyorsun.
Kendi motorumda ondan korkuyordum. Bayağı bir yatırdım ve hiç çekinmedim yani yaparken.
Tamam, teşekkür ederim. Varsa bak unuttuğun başka bir şey.
Eklerim abi sonra.
Tamam. Anıl'la birlikteyiz. Boy kaçtı?
Boy bir doksan beş.
bir doksan beş. En çok merak ettiğin ne?
Şehir içi çok kullandığım için şehir içindeki konfor önemli. O yüzden yolda amortisörüne ve e, özellikle yol tutuşuna bakacağım.
Hı hı.
Çünkü birazcık e, Yamaha'da tehlikeli bizim yol tutuş. Onun haricinde çok fazla Gazlayan biri olmadığım için çok zorlamam.
Biz de senden şunu merak ediyoruz. bir doksan beş boy olarak, kişisel olarak da merak ediyorum. bir doksan beş boyunda bir adam olarak rahat kullanabileceğin mi oturuş pozisyonu ve sürüş konforu? Ben de bunu merak ediyorum. Gelince anlatırsın.
Evet. Onu ben de çok merak ediyorum.
Hepimiz onu merak ediyoruz şu an.
<laughs> Hepimiz onu merak ediyoruz.
Bakalım ne olacak. O zaman hayırlı yolculuklar. Evet, kaskı çıkaralım, rahat konuşalım. Bakalım M T sıfır yedi ile başlamış bir kullanıcı olarak ne oldu?
Yaktın bizi be abi. Yaktın bizi be abi ya. Ya çok manyak yapmışlar ya. Vallahi süper.
En çok neyini beğendin?
Yani yolda mesela üç ve dörtte gazlarken böyle daha kontrollü gidiyor. Amortisörler harbiden çok güzel yani.
Yalnız dili tutulmuş oraya.
Yapmışlar.
<laughs> Kaç bastın sen?
Yani <laughs> abi biraz yok ya.
Kaç bastın bize söyle.
yüz yetmiş falan, yüz altmış. Çok hızlı ivmeleniyor. Ya vites orantıları mükemmel.
Senin motorunla kıyasla. Senin motor kaç modeldi mesela?
Benim iki bin yirmi bir frenler yeni kasa M T'lerinki iki yüz doksan sekiz olarak düzeltildi. Fakat bunun frenleri gerçekten yani yüksek hızda yaptığım fren. Bir de ani fren denedim. Daha kontrollü duruyor, evet. O yüzden ben çok beğendim motoru. Bir de böyle oturma pozisyonu arkaya yatınca ben üç oda bir salon <laughs> apartman gibi ya. Ben burada yaşarım yani. Şu sırt tutuşu yani beni benden aldı. Çünkü şimdi ben bir doksan beşim fakat yüz beş kiloda bir insan olduğum için benim, e, arkadan bir kendimi güvenceye alacağım bir şey arıyor insan. Şu bana güven veriyor biraz. Virajlarda da olsun, yolda da olsun.
Var mı başka eklemek istediğin bir şey?
Tabii performansı, sürüşü falan haricinde, e, gösterge paneli çok güzel. Onu çok beğendim.
Hı hı.
Tek eksisi görünüş. Yani M T'yi koyduğun zaman yanında M T çok daha agresif gözüküyor.
Hı hı.
Yani görünüşü çok daha cezbedici. Sıfır bulsam alırım Hornet'i. Yok çünkü yani verirse Honda alırız hemen yarın.
Honda'ya buradan selam gönderiyoruz.
Honda'ya selamünaleyküm.
M T C Gençlik Hornet bekliyor.
E bekliyor yani abi. Yok, motor bulamıyoruz yani.
Evet.
Bütün firmalarda bulamıyoruz. Honda Hornet yani çok beğendim. Yani şimdi beğenmesem bir şey demem ama yani rekabet etmek istiyorsa bence sıfırını bizlere satmalı.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
O zaman seni de alalım. Sıradaki arkadaş gelsin.
İyiydik abi ya.
<laughs> Rahat değil mi?
Bir tur daha atıyor valla. Akşamlar anahtarı versene abi.
Şey. <laughs> İki tur daha doyamadı sürmeye.
İki tur daha atıyor.
M T sıfır yedi kullanıcılarına Hornet'i test ettirmeye devam ediyoruz. Sıradaki kullanıcımız Faruk geliyor.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk abi.
Şimdi Faruk M T sıfır yedi almasının en büyük sebeplerinden bir tanesi teker yapmak oluyor diye düşünüyorum.
Adrenalini seviyorum. Şehir içerisinde çılgın. İstediğim araya falan girip çıkabiliyorum. Torkunu da seviyorum. Onun için sıfır yedi. Motoru üstüne bine binmez zaten bir ağırlık konusunda üç kilo var arasında. Ama sanki daha hafifmiş gibi geliyor. Yani arasında sanki on beş kilo varmış gibi. Dengesi çok iyi.
Bana şöyle geliyor. Faruk her şartta M T diyecekmiş gibi. Yani ne olursa olsun ben M T'ciyim diyecekmiş bir e, profil var. Ve M T profilisin sen.
Aynen. Aynen.
Ama şimdi test edeceksin, geleceksin, tamamen objektif olarak konuşacağız. En çok merak ettiğin şey ne motorda?
Gaz tepkisi, öndeki ağırlığı, frenlemesi çok önemli.
Tek.
Mesela M T sıfır yedi durmuyor. Ona bakacağız, duruyor mu, viraj nasıl?
O zaman hayırlı yolculuklar. Arkadaş sert bir test yapacağı benziyor. Tekerci bir arkadaş. Umarım Allah korur, başımıza iş açmaz ama siz siz olun, trafiğe açık yerlerde teker meker işlerine girmeyin. Sıcağı sıcağına çılgın M T kullanıcısı olarak bakalım.
Ya M T sıfır yediden çok farklıymış.
E, giderken bile giderken bile şeydi değil mi böyle hani bir ön yargı
Onu anladım. Arkadaşlar da aynı. Bir dedim yani ne olabilir ki dedim. Gerçekten varmış. T C S'sini kapatmayı bulamadım açıkçası.
<laughs> kapatsaydın.
<laughs> Nereden kapanıyormuş onu bulamadım. Girerken de T C S'ye girip durdu. Yani vites geçişleri ama sadece gidon biraz fazla sallıyor. Mesela viraja girdiğimde virajdan çıkıyorum, ufak bir ivmeleme olduğunda gidon tank sleeper'a doğru gidiyor.
Hı hı.
Tank sleeper yer mi yemez mi onu bilmiyorum. Ama motor enfesto. <laughs> Kile gazla tekere geliyor.
Yaptın mı?
Ufak da bir denedim ama yapmadım öyle, gitmedim fazla.
<laughs>
Tokatladım.
Bayağı dikiyor. Yani gider. T C S'yi kapatsak iki, üç, dört gider.
Gider.
Öyle bir şey daha var.
Yani T C S'yi kapatıp gönderseydik seni biraz daha rahat ederdin ama sonuçta emanet motor işte. Hani gönül ister ki
Aynen, keşke orada durdum, denedim, T C S'yi kapatmaya çalıştım da kapatamadım. <laughs> Ama M T sıfır yedi candır. Yok ya, hassasiyet olarak falan Hornet çok yumuşak. Yumuşak motor. iki yüz elli C C'den yedi yüz C C'ye çıkacak bir insan için tam ideal bir motor. Frenleme çok iyi. M T sıfır yedi durmuyor.
M T'ye göre
Şehir içerisinde zaten çoğu kazalarda M T sıfır yediden gidip de durmaması yüzünden de. Bunun frenlemesi çok iyi, başarılı.
yan yana koysalar.
Ya şimdi M T sıfır yedi almaya kalksan abi iki bin on altılar, on bindekiler, yirmi bindekiler.
Yok, ikisinin de sıfırını alabileceğin paran olsa mesela yan yana koysak.
Yamaha sıfır yedi. <laughs> Fiyat konusunda daha iyi şimdi. Piyasasına göre, fiyatına göre kullanış olarak çok iyi.
Ama yine de diyor ki her şeye rağmen diyor güvenliği, teknolojiyi, bütün özellikleri bir tarafa bırakır, sırf tasarımı güzel diye M T alırım diyorsun.
Tasarım değil abi aslında ya. Konu Japon olması.
Ney mesela? <laughs> Oğlum bu Amerikalı mı?
<laughs> Olsun ama şimdi onu sıkıştırdığım kadar bunu sıkıştırabileceğimi onu bilmiyorum.
<laughs> O zaman şöyle diyebilir miyiz mesela? Ön yargılarınızdan kurtulun. Ön yargılıydın çünkü binerken.
Aynen, aynen. Güzel motor.
Honda'dan para aldın mı diyordu abi. Benim söylediklerimi söylüyor.
Gel gel, ne diyordu? Gel sen de gel.
Bana biraz önce arkadaş bana Honda'dan param aldın abi diyordu. Şimdi benim söylediklerimin aynısını kendisi söylüyor.
O zaman diğer arkadaşları da alalım şöyle yanıma. Testimizi bitirdik arkadaşlar. Teşekkür ediyorum öncelikle. Videomuza konuk oldunuz, Kolaçan'a konuk oldunuz. Var mı son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz Hornet'le alakalı, M T ile alakalı?
Eklemiştim zaten abi.
Valla benim söylemek istediğim, arkadaş az önce belirtti. Eğer iki yüz elli C C sınıfından yedi yüz C C sınıfına geçmek istiyorlarsa, M T yedi düşünüyorlarsa yeni kasanın altına inmesinler çünkü motor cidden durmuyor arkadaşlar. M T sıfır yedi durmuyor yani. Frenlemesi çok berbat ama onun haricinde alternatif olarak Hornet çok güzel frenleme yapıyor. Beni en çok cezbeden konulardan birisi de buydu. Daha önce M T sıfır yedi iki bin on beş model kullanıcısıyım. Hala M T yediye binmemin nedeni de dediğim gibi bayilerde sıfır motoru bulamamam. O yüzden değiştirmiyorum. M T sıfır yedinin durmadığını ve M T sıfır yedi ile başlamamanız gerektiğini söyleyeyim.
Ben bir şey söyleyeyim. <laughs> Ya başlanmayan <laughs>
Evet. Oğlum sen ne yaptın şöyle? <laughs> Değil mi?
buradan bunu seviyorum ben buradan.
Fark ettik onu konuşurken el buradan böyle.
Başlamayacak bir sıfır yedi ile başladık eyvallah. Fakat hani iki yüz elli ile başlamayayım diyen, ben biraz yaramazım, hafif gazlıyım diyen arkadaşlar Hornet'i tercih edebilir. Daha yumuşak bir motor olduğu için M T'den daha rahat kullanabileceklerini düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Özellikle sizlerin yorumlarını da bekliyorum tabii ki ama söylemek istediğim çok küçük bir şey var. İster M T sıfır yedi kullanın, ister Hornet kullanın. İkisi de böyle gaza açtığınızda sizi gaza getirecek, hız yaptıracak, yerinize durdurmayacak çok seri, çok güçlü motosikletler. Hangisini kullanırsanız kullanın, ekipmanınızı giymeyi elden bırakmayın. Kesinlikle önceliğiniz güvenlik olsun. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.